Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundaki tüm enderliklerin en kötü kostümlerini sizlerle birlikte sıralayacağız. Ender'den, Süper Ender'den, Destansı'dan, Gizem'den ve Efsanevi'den 3 tane kostüm seçeceğiz. Toplamda oyundaki tüm enderliklerden en kötü 15 kostüm ve bunlar yerine hangi kostümleri satın alabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Bu tarzda liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında sizlerden şöyle bir 2000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üretisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. İlk olarak yine tabii ki ender kostümlerden başlıyoruz. Ender kostümler arasında hocam ben pembe Piper'ı bir almak istedim. Normalde biliyorsunuz ki sadece bunun mavi hali, yani mavi yerine pembe görüyoruz bu kostümü. Bu yüzden çok basit ve kötü bir kostüm olduğunu düşünüyorum ve şunu da söylemek istiyorum. Önceki bölüme göre yine arkadaşlar farklı kostümler seçmeye çalıştım. En iyileri yapmış olduğumuz gibi en kötüleri de yapmıştık. Bu bölümde dediğim gibi farklı farklı kostümleri almaya çalıştım ama aynı kostümler de var yani bazı kötüler de değişmiyor. Yeri geldiği zaman zaten göreceksiniz. Enderler arasında ikinci olarak kötü seçtiğim kostüm Haydut Colt arkadaşlar. Bu da yine yani normal halinden bile neredeyse daha kötü gözüken bir kostüm. Kimilerine göre de Rock Yıldızı Colt daha kötü arkadaşlar. Yorumlarda bu yüzden ben size sormak istiyorum. Sizce Haydut Colt mu daha kötü bir kostüm yoksa Rock Yıldızı Colt mu daha kötü bir Colt kostümü? Yorumlarınızı bekliyorum. Enderler arasında üçüncü olarak seçtiğim kostüm ise Dandik Rico kostümü. Hocam yine mavi değil de kırmızıyız gibi bir şey var yani. Tabii ki ufak tefek farklılıklar da var. Direkt renk değişikliği de değil. Ama sonuç olarak bu kostümün dandik olduğunu değiştiriyor mu? Bence değiştirmiyor arkadaşlar. Beğenmediğim ender kostümlerden bir tanesi. Zaten bu kostümlerde söylemedim ama hepsi ender olduğu için herhangi bir efekt değişikliği falan da bulunmuyor. Ekstra şunu söyleyeyim. Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi kostümlerde hangisini satın alabilirsiniz bunlar yerine onu söyleyeceğim. Ama ender kostümler zaten çok ucuz olduğu için bunların yerine alabileceğiniz aynı fiyatta daha iyi bir kostüm de bulunmuyor. Bu yüzden Ender'de göstermedim. Ve geldim Süper Ender kısmına. Süper Ender kostümler arasında ilk olarak seçtiğim kostüm İhtiyar Dynamike kostümü. Hocam yine sadece dış görünüşün değiştiği bir kostüm. Tam biliyorum klasik Dynamike oyuna tekrardan gelmeyeceği için bu kostümü getirdiler de yani sonuç olarak Süper Ender'de hak etmiyor arkadaşlar. Yani şu kostüm şu anda 2750 mücevhere değer mi dersen değmez yani. Herhangi bir efekte falan sahip değil abi. Şöyle ultisine falan da basalım. Yani Süper Ender ama hiçbir efekti bulunmuyor. Bu yüzden yine en kötüler arasına ben bunu da almak istedim. Genel olarak enderliğini hak etmiyor. Bu kostümün yerine alabileceğiniz en iyi Dynamike kostümü de tabii ki yeni gelecek olan Cadılar Bayramı kostümü. Çünkü bu kostüm de Süper Ender bir kostüm arkadaşlar. Cadılar Bayramı kostümü olduğu için 79 elmasa satılma ihtimali de var. 2750 mücevhere satılırsa çok çok daha iyi ama 79 elmasla verilir bence bu kostüme. Çünkü İhtiyar Dynamike'a göre çok çok daha iyi arkadaşlar. Yani öyle bir durum var. Efektlerini falan zaten görüyorsunuz.
Gayet güzel. İkinci kötü süper ender kostümümüz ise Düellocu Rico. Yani şu Rico'yu neden rahat bırakmıyorlar ben hiç anlamıyorum. Yani Süper Ender'de kötü kostümü var. Ender'de kötü kostümü var. Biliyorum bu da yine yenilenmiş hali ama yani kötü olduğunu değiştirmiyor abi. Yani sonuç olarak bu da 2750 mücevhere satılıyor ve yani herhangi bir efekte falan da sahip değil Süper Ender olmasına rağmen. Bunun yerine alabileceğiniz zaten denk olarak sadece Süper Ender'de Ateş Böceği Rico kostümü bulunuyor ama benim tavsiyem bence bunu da almayın. Yani bir 5000 mücevher biriktirip bölüm sonu Rico kostümünü de yine satın alabilirsiniz. Hatta hiçbir şey satın almamanıza da gerek yok. Zaten bize bu kostüm beleş vermediler ama abi karakterin zaten hiper şarj kostümü var beleş. Derseniz ki ben bu kostümü kaçırdım, o zamanlarda oynamıyordum. Benim tavsiyem bölüm sonu Rico'dur yani. Bu kostüm efekt olarak çok güzel, animasyon olarak çok güzel. Onun dışında dış görünüş olarak da çok güzel. Ben çizgi film kostümlerini zaten seviyorum. Duvardan sektikten sonra görmüş olduğunuz gibi rengi falan da değişiyor. Tabii ki bunun için yıldız gücü de lazım. Yıldız gücü olmayınca değişmiyor. Öyle bir durum da var. Gayet güzel bir Rico kostümü. Onun yerine bunu alabilirsiniz. Üçüncü olarak geçen bölümde de göstermiş olduğum bir kostümü göstermek zorundayım. Yani bu kostümü almazsam ayıp olur. Sporcu bul arkadaşlar. Yani hocam animasyon bile yok. Ya özel savaşçı modeli yazıyor sadece. Böyle bir şey olabilir mi? Yani neden sadece özel savaşçı modeli? Dış görünüş olarak da yine gayet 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 kötü. Efekti yok, animasyonu yok, dış görünüşü yok, hiçbir şey yok. Bu ne demek? En kötüler arasına sen tabii ki de gireceksin demek. Şöyle bir bakalım istiyorsanız. Yani yok arkadaşlar, normal Bull'un tamamıyla aynısı. Şöyle süperine bastığınız zaman da yine aynı şekilde hiçbir şeyi değişmiyor. Şöyle bir daha basalım, hop emin olalım. Yani tamamen aynı. Ama bunun yerine alabileceğiniz arkadaşlar Süper Ender ve herhangi Bull kostüm yok. B800 var ama bu Brawl Pass kostümü olduğu için satılmıyor olması lazım. Bu yüzden Destansı'dan öneri vermek zorundayım. Destansı'dan eğer hemen almak istiyorsanız tabii ki başıboş Bull kostümünü alabilirsiniz. Fakat yeni ay yılı dönemini beklerseniz de Şubat ayında Uzay Boğası Bull kostümü yine indirimli gelecek. Süper Ender kostümlerin 79 elmas olduğunu düşünürsek Uzay Boğası Bull da zaten hani destansı olmasına rağmen indirimli bir şekilde geleceği için o da 69-79 elmasa falan geliyor yani. Aslında baktığınız zaman aynı fiyata denk geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi hem kostümün sesi var hem efekti gayet güzel. Şöyle bir de yani süperinde pek bir şey yok gibi. Varsa da ben göremiyorum. Süperi çok güzel değil. Ama onun dışında kusursuz bir kostüm diyebiliriz. Zaten ucuz da bir kostüm. Geldik destansı kısmına. Destansı kısmında benim ilk seçtiğim kostüm Shoki Tik arkadaşlar. Yani Shoki Tik, bilmiyorum, çirkinliğini tartışmaya gerek var mı ya? Yani öyle diyorum da gerçekten kostümü sevenler de olabilir. Sevenler kusura bakmasın arkadaşlar. Tabii ki bu bir zevk meselesi olduğu için benim beğenmediğim bir kostüm. Biraz ağır eleştirmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Aslında ağır eleştirimin bir tane daha sebebi var. Yani kostüm biliyorsunuz ki mücevherle satılmıyor. Mücevherle satılsa bu kadar yüklenmem. Bir de sadece 149 elmasa satılıyor. Ve bildiğim kadarıyla bu temadaki kostümün hiçbirine de indirim gelmedi. Yanlış hatırlıyor mu bilmiyorum ama efekt olarak kötü durmuyor bu arada. Benim kostüm beğendiğim tek şey efekti ama dış görünüş çok önemli. Abi dış görünüş olmayınca olmuyor ya. Bak şu düz vuruşunun görüntüsü aslında böyle Hani güzel de bir efekte sahip ama dediğim gibi benim için en önemlisi dış görünüş. Bu yüzden hocam bu kostüm çuvallıyor. Peki bunun yerine ne satın alabiliriz diyorsanız da valla ben gizemliden önereceğim abi. Kostüm zaten 149 elmas, yani 149 elması ona verene kadar 199 elması Kerberos Tick'e verin. Ki Kerberos Tick kostümü de indirimli bir şekilde gelirse yani Shoki Tick'ten çok çok daha iyidir. Bu yüzden bu kostümü almanızı tabii ki de tavsiye ederim. Hem bu kostümün dış görünüşü çok güzel hem de efekt olarak da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bir de ulti attığımız zaman da böyle bir kafa efekti gözüküyor. Yani rakipteyken daha güzel gözüküyor bu kostüm. Bu haliyle de güzel ama rakipte gördüğümüz zaman daha da bir güzel. Ultisi çarptığı zaman da güzel de bir patlama efekti yine bunda da görmüş olduğunuz gibi var. Eksiksiz bir kostüm yani. Şimdi geldik ikinci kötü destansı kostümümüze. Yine aynı temadan bir kostüm seçtim abi. Yani yine tipsizliğinden giderekten seçtim RGBB. Yani bu kostüme karşı fikirlerim de Shoki Tick'teki gibi. Yani dış görünüş olarak gayet beğenmediğim bir kostüm kendisi. Hakkını yememem gereken bir durum var. Kostümün efektleri Shoki Tick'e göre de güzel. Yani bu kostümün efektleri harbiden güzel. Şöyle bir hocam yara bandı efekti veriyor bize. Balonu da şöyle fırlatıyorum. Balonu da böyle hani giderken de kendi içinde yuvarlanıyor gibi değişik bir görüntüye sahip. Dediğim gibi efekt olarak beğeniyorum ama dış görünüş olarak bayağı bir çirkin bir kostüm. Bu yüzden bunu da yine aynı şekilde enderliklerin en kötü kostümleri arasına almak istedim destansı da. Bunun yerine satın alabileceğiniz destansı Bibi kostümü ise kesinlikle lanetli korsan Bibi'dir hocam. Yani dış görünüş olarak çok çok güzel bir kostüm. Hem RG Bibi biliyorsunuz ki yine aynı şekilde 149 elmasa satılıyor. Lanetli korsan Bibi'de böyle bir durum da yok. 5000 mücevherle birlikte alabiliyorsunuz ve çok daha güzel gözüken, böyle efektleri falan da yine çok sağlam olan bir Bibi kostümü. Bu yüzden benim tavsiyem yine bu Bibi kostümünü satın almanızdan yanadır. Tabii ki bu benim tavsiyem. Siz yine kendi zevklerinize göre takılabilirsiniz. Üçüncü kötü destansı kostümümüz ise Motorcu Carl kostümü. Abi Carl'da zaten benim çözemediğim bir destansı kostüm yoğunluğu var. Hani tam destansının özelliklerini taşıyor, dış görünüşü değişiyor, efekt geliyor bilmem ne ama Süper Ender'de de var bu ya. Bence Carl'ın birçok kostümü böyle destansıdakilerin böyle Süper Ender'e düşmesi lazımmış gibi düşünüyorum. Yine dış görünüş olarak beğenmediğim kostümlerden bir tanesi. Bu yüzden bunu da aynı şekilde listeme almak istedim. Efekt olarak bir problemi yok. Efekt olarak yine bence gayet güzel gözüken bir kostüm. Ama bu kostüme bence yine Süper Ender yeterli. Bunun yerine tavsiye ettiğim destansı Carl kostümü kesinlikle Sultan Carl'dır arkadaşlar. Bu arada Search'ü Carl'ın da yine aynı şekilde bence Süper Ender'e falan düşmesi lazım. Neyse hocam, onları çok karıştırmıyorum ben. Dış görünüş olarak, animasyon ve efekt olarak benim satın almanızı tavsiye ettiğim kostüm ise kesinlikle dediğim gibi Sultan Carl kostümü. Bunu da yine şöyle bir isterseniz, evet görmüş olduğunuz gibi zamanın kumları temasından olduğu için böyle Kumlu kumlu efektlerimiz falan var. Ultimizde de yine bunu aynı şekilde görebiliyoruz. Hem güzel bir dış görünüşe sahibiz hem de dediğim gibi güzel bir efekte ve animasyona sahibiz. Diğer destansı Carl kostümlerine göre çok daha güzel. Gizemli kısmına geldim. Gizemli kısmında geçen bölümde tamamen aynı olduğu için bu bölümde birazcık hızlı geçeceğim. Buradaki kötü kostümler benim için değişmedi. İlk olarak Yüce Bo kostümünü seçtim. Kendisi bir biliyorsunuz ki renk seçeneği. Arjuna Bo bundan bence daha güzel duruyor. Yani bunun böyle renk paleti güzel değil arkadaşlar. Efekt olarak yine beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Yani efektinde bence bu Bo kostümünün sıkıntı yok. Ama dış görünüş olarak gizemli için gayet kötü duruyor. Bunun yerine gönül rahatlığıyla alabileceğiniz iki tane kostüm var. Bir tanesi Zebani Bo, diğeri ise arkadaşlar tabii ki de Horus Bo kostümü. Bu saydığım iki destansı kostüm hem dış görünüş olarak hem animasyon olarak hem efekt olarak yine gayet güzel kostümler. Bu yüzden benim tavsiyem kesinlikle bu destansı kostümleri satın almanızdan yana. Çünkü bir de bunları mücevherle alıyorsunuz. İkinci olarak seçtiğim gizemli kostüm ise 10 yüzlü Grom kostümü. Yine böyle renk paleti olarak dış görünüş olarak hoşuma gitmeyen bir kostüm. Ama bu kostümde 199 elmas vermeye değmez arkadaşlar. Efekt olarak yine dediğim gibi bu kostümde de sıkıntı yok yani. Baktığınız zaman gizemli olduğu için zaten güzel bir efekte sahip olması lazım. Güzel bir efekte sahip ama güzel bir dış görünüşe de sahip olması lazım. Güzel bir dış görünüşe sahip değil. Bu yüzden listemde yer alıyor. Bunun yerine satın alabileceğiniz kostüm ise kesinlikle Franken Grom'dur. Cadılar Bayramı dönemi çok yaklaştı. Grom karakterinizde kostüm yoksa tavsiye ederim. Kesinlikle bu kostümü alabilirsiniz. Çok güzel bir dış görünüşü var. Bu da efekt olarak güzel arkadaşlar. Ya ama şunu da söyleyeyim. 10 yüzlü Grom'un efektleri bir tık daha iyi diyebilirim ya. Bu da temasına göre güzel bir efekte sahip. Yine görmüş olduğunuz gibi o bal kabağını böyle boyarlar ya böyle Cadılar Bayramı döneminde. Bak onun görüntüsü var. Ultisinde de yine böyle bir canavar geliyor. Ağzını açıyor, kapıyor falan. Güzel bir görüntüye sahip. Efekt olarak yine güzel bu da. Son olarak da tabii ki Vanara Frank kostümünü ben seçtim arkadaşlar. Dış görünüş olarak yine beğenmediğim bir Frank kostümü. Efektlerinde yine ben çok da bir şey demek istemiyorum yani. Kostümlerin genel olarak hepsinin dış görünüşünü ben beğenmiyorum arkadaşlar. Efekt olarak yine böyle bu idare eder seviyede. Buna çok güzel de demeyeceğim. Frank idare eder seviyede. Bunun yerine alabileceğiniz Frank kostümü ise tabii ki de destansı kostümü olan, şöyle bir animasyonda izleyelim. Hayalet Şövalye Frank kostümü. Zaten dış görünüş olarak gayet güzel. Kendisi bir Supercell Make kostümü olduğu için kötü olma şansı yok. Supercell Make'de genelde çok çok güzel kostümler geliyor biliyorsunuz. Düz vuruş efekti bu şekilde. Süperine de bastığımız zaman şöyle daha böyle sarı hali çıkıyor. Vanara Frank'ten çok daha iyi bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yine zevkler bunlar arkadaşlar. Bilmiyorum, sizin hoşunuza gidiyorsa Vanara Frank'i de alabilirsiniz. Ben bir şey diyemem buna. Ve artık geldik efsanevi kısmına. Efsanevi kısmında 3 tane kostüm seçemedim arkadaşlar. Onu baştan bir söyleyeyim. 2 tane seçtim sadece. Birincisi Mecha Bo. Yani Bilmiyorum, çok hak ediyor mu girmeye listeye falan emin değilim aslında. Yine güzel kostümlerden bir tanesi. Hani şöyle düşünün, efsaneviler arasındaki, yani bütün efsanevi kostümler arasındaki kötü kostümleri ben seçmeye çalıştım. Bu iki kostümü yoksa çok da kötü bulduğum söylenemez. Bo'da şöyle bir durum var abi. Düz vuruş efekti kesinlikle güzel değil. Efsane bir kostümsen bence böyle bir düz vuruş efektin olmaması lazım. Aynı şekilde süperini atayım. Yani süperi de çok basit duruyor abi. Patlaması falan da yine gayet yok yani, efekt yok hatta, öyle bir durum var. Buna ne eklediler? Alaşağı modeli eklediler. Alaşağı modeli güzel. Buna bir şey demiyorum. Ama efsanevi kostüm için hem düz vuruş efekti olsun hem de süperinin efekti olsun güzel değil. Bu yüzden efsanevi kostümler arasında sırıtan kötü kostümlerden bir tanesi bu. Yani bunun yerine alabileceğiniz kostümleri zaten söyledim. Tekrardan göstermeyeceğim yani. Zebani Bo ve Horus Bo arkadaşlar. Bunları bir daha denemeyeceğim. Yani destansı olmalarına rağmen bakın animasyon falan gayet güzel. Efektleri de güzel bu kostümlerin. Şimdi geldim son kostümümüze. İkinci olarak seçtiğim kostüm ise arkadaşlar benim Kötü Kraliçe Pam kostümü. Animasyon olarak yani efsanevi için ortalamanın altı diyebilirim. Dış görünüş olarak kötü olduğunu söyleyemeyeceğim. Kötü Kraliçe temasını bence gayet güzel Pam'e yansıtmışlar. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Kıyafeti falan da uygun duruyor. Hatta arkasındaki kafeste ejderha falan da var. Aslında baktığınız zaman ismiyle tamamıyla uyumlu olan bir kostüm. Ama 300 elmas olması bilmiyorum ya. Ya şu kostüm 300 elmas yani düz vuruş efekti o kadar güzel değil. Alaşağı modeli o kadar güzel değil. Şöyle ultisine bastığımız zaman yani ultisindeki efekt yani bunlar çok güzel değil abi. Bu yüzden zaten listeye aldım. Animasyon olarak da zaten zayıf olduğunu söylemiştim. Bu kostüm yerine almanız gereken kostüm yani ya Borsacı Pam, çok ucuza kaçacağım ben diyorsanız Borsacı Pam kostümünü alın. Ama yani bence şu anda kokuşmuş Pam ya. Bu kostüm çok çok güzel duruyor. Dış görünüş olarak efsanevi kostümden bence daha güzel gözüküyor. Yani bu benim fikrim, bilmiyorum ya da oyunda yıllardır yeni Pam kostümü görmediğim için de böyle bayağı bir hoşuma gidiyor olabilir. Yani kostüm dış görünüş olarak güzel duruyor. Şöyle bir ultiye baktığımız zaman bak mezar taşı fırlattık, bak efsaneviden daha detaylı arkadaşlar. Mezar taşı var, mumlar var, kenarlarda da yine mumlar var. Düz vuruş efektine baktığımız zaman gözler, kemikler falan fırlatıyor. Yine böyle Cadılar Bayramı temasına gayet uygun. Ya tek eksiği sesi yok ve alaşağı modeli yok. O da zaten efsanevi olmadığı için gayet normal yani, buna diyecek bir şey de yok. Fiyatına göre çok çok daha iyi olan bir kostüm diyebilirim buna. Efsanevi Kötü Kraliçe Pam'e 300 vermektense bunu satın almak çok daha mantıklı duruyor. Tüm enderliklerin kötü kostümleri listem bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarzda videoları daha fazla görmek istiyorsanız dediğim gibi bir tane beğeni atabilirsiniz. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.